Baran geldi mi?
Henüz gelmedi efendim.
İçeride mi kız? Sana sordum.
İçeride.
Açın kapıyı.
Baran Bey'in kesin talimatı var efendim. Kimseye açmayın dedi.
Ben daha ölmedim oğlum. Açın şu kapıyı. Baran gelsin bana hesabını sorsun.
Günaydın Baran.
Günaydın. Babaannem nerede?
Bilmem, erken çıktı. Amcanlar da sordu demin ama.
Allah Allah. Nereye gider ki?
Baran, çıkmadan bir kahve içelim mi karşılıklı?
İşim var, iyi günler.
Kapı zaten kilitli. Neden bağladınız ki?
Dün kaçmaya çalıştı efendim. Mecbur kaldık.
İyi. Şimdi çözebilirsiniz. Çözün dedim.
Bu yaptığınız suç. Şikayet edeceğim sizi.
Kes. Bu nikah olmayacak. Kim ne derse desin asla kabul etmeyeceksin. Anladın mı beni? Baran'ın yanına asla yaklaşmayacaksın. Şimdi defol git buradan. Alo Hasan. Kız kaçmış. Baran'ın çözümü artık geçersiz. Gidin bir an önce halledin işi.
Tamam ana.
Ne olmuş? Ne diyor babaannem?
Kız kaçmış.
Ne diyorsun? Gerçekten mi?
Baran Efendi kan dökmeyeceğim desin dursun. Evlilik yalan oldu.
E o zaman iş başa düştü desene. Hadi gel bitirelim bu işi. Hadi sene baba, ne bekliyorsun?
Oğlum bizim derdimiz intikam almak mı? Yoksa Baran'ı saf dışı bırakmak mı?
Baran'ı saf dışı bırakmak.
Niye kana bulayalım elimizi o zaman? Bu işi sen değil, Cihan yapacak.
Nasıl?
Anlatacağım.
Ne demek kızı bıraktı? Neden engel olmadınız?
Söyledik. Çok diz döktük.
O an arasaydınız ya hemen beni. Nasıl izin verirsiniz?
Hanım ağa, Baran gelip hesabını benden sorsun dedi efendim. Öyle deyince daha fazla direnemedik.
Nerede şimdi babaannem? Orada mı hala?
Az önce çıktı Baran Bey.
Sonbahar ne güzel değil mi baba? Annem de sever miydi sonbaharları? Keşke o da yanımızda olsaydı. Bazen onu o kadar çok özlüyorum ki. Abim de annemizi bizden çalan soysuzların kızını eve gelin getiriyor. Keşke iyileşsen baba. Keşke dikilsen herkesin karşısına. Keşke engel olsan abimin o kızla evlenmesine.
Oo, baba oğul ne kaynatıyorsunuz siz böyle?
Dertleşiyorduk babamla.
Güzel, güzel. Dertleşmek iyidir yeğen. Bir derdin olursa bana da anlatabilirsin. Amca baba yarısıdır. Değil mi abi? Hoş abimin dili olsa neler anlatır neler.
Yeğenim sana bir iki bir şey söylemem lazım.
Buyur amca.
Gözün aydın. Kaçmış. Yeğenim kız kaçmış.
Nasıl kaçmış amca?
Basbayağı kaçmış yeğenim, gitmiş evden işte.
Ne olacak şimdi?
Olacağı var mı yeğenim? Abinin arzu ettiği gibi olmayacak. Evlilik yalan oldu. Dün gece söylediklerinde ciddi miydin? Haklısın yeğenim, sen haklısın. Ananın katilinin kızına yenge demeni istiyor abi. Senin için bunu nasıl kaldıracak?
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum amca. O kızı görmeye bile tahammül edemem.
E ne olacak şimdi Cihan? Bu soysuzların kızı göz göre göre bu eve gelin mi gelecek yeğenim?
Hayır. Hayır amca. Böyle bir şeye müsaade etmeyeceğim. Gerekirse bu meseleyi ben çözerim.
Tetiği ben çekerim diyorsun yani.
Evet.
Baran'a rağmen.
Aynen öyle amca.
Aslan yeğen. Ailemize de bu yakışır.